7, 6, 5. Dur Cengiz abi.
Bakkala gidiyoruz. Kardeşinle sana şeker çikolata alacağım.
Gerçekten mi?
Ha, salak salak konuşma. Her şey bitti, çikolata kaldı. Dur. Bak ne yapacağız biliyor musun? Ben şimdi bakkala girdiğimde adama lafı tutacağım. Sen de o sırada bir şişe içkiyi alacaksın. Aynen böyle montun içine sokacaksın, çıkacaksın.
Hırsızlık mı yapacağım yani?
Kızım ne hırsızlığı ya? Sonra ödeyeceğiz işte. Ne yapalım? Adam veresiye yazmıyor. Biz de kendi veresiyemizi kendimiz tutacağız. Kapış? Yürü. Hayırlı işler.
Oo, kimler gelmiş? Hayırdır? Eline para mı geçti, ne oldu? Yoksa sen uğramazsın mı sokağa? Bilirsin borcunu soracağım ha?
Ulan esnaflık ölmüş be. Allah'ın selamını vermeden bana ettiğin laflara bak ya. Yeni bir işe girdim ben birader. Hafta ilk yevmiyemi alacağım. Geleceğim senin borcunu ödeyeceğim. Yetmeyecek. Üstüne bir de sana bahşiş bırakacağım. Bak bakalım o zaman ne diyeceksin.
Lan gerçek değildir bu diyeceğim. Uyandırın beni bu rüyadan diyeceğim Cengiz. Ne diyeceğim?
<laughs> Allah Allah ya. Laflara bak ya. Ama senle haftaya görüşeceğiz biz.
Ya bırak Cengiz. Ne haftalar ne aylar geçti. Kabahat bende ki size veresiye yazıyorum.
Haftaya benden utanacaksın diyorum. Günahını almışım Cengiz'im diyeceksin diyorum.
Ah. Keşke desem Cengiz. Keşke.
Tamam, sen işini yavaş yavaş güzelce bitir. Sonra çıkar bakalım benim bu toplam borcu, ben öyle ödeyeyim haftaya. <laughs> Adamı nasıl oyaladı ama Cengiz abin. Kızım anan şarkıcıysa biz de artistiz ya. Ver bakayım şişeyi şurada.
Cengiz abi, ben yapamadım.
Ne demek yapamadım lan? Lan ne demek yapamadım? 2 saattir orada armut mu topluyorsun?
Cengiz abi, ben hırsızlık yapamam.
Sus, cevap verme, çarpacağım ha. Yürü sana evde soracağım ben. Sen gel bakayım.